Madem ki kolay değil seninle başa çıkmak, keyfin bilir yine de sen bu aşka inandığın gibi bak. Sayende çok yoruldum, beni benimle bırak. Gerçeği değiştirir mi bu filmi yeniden başa sarmak? Ben seni okuyup rafa kaldırdım, aklımda bir iki satırla kaldın. Kalbimin kalbinle frekansı tutmadı, bu aşkın adresi yok. Üzgünüm, sonuna geldik bu oyunun, ikinci perdesi yok. Kalbimin kalbinle frekansı tutmadı, bu aşkın adresi yok. Üzgünüm, sonuna geldik bu oyunun, ikinci perdesi yok. Efendim günaydınlar, günaydınlar. Ekran başındaki izleyicilerimiz, stüdyo konuklarımız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay abim kaşıklarla gelmiş, kaşıklarla. <laughs> Oh, süper görünüyorsunuz her zaman olduğunuz gibi. Efendim bugün biliyorsunuz bu akşam Kadir Gecesi mübarek olsun. Rabbim günahlarımızı affetsin inşallah. Bugün benim için de dua edin. Lütfen. Ve ya ben bu korseyle birazcık nefes zorluğumu çekiyorum Nezle. <laughs> Nasıl olmuş kıyafetim? Vız vız beğenir mi?
Vız vız ne bahane bulacağını o şaşırıyor.
Ha.
Siz ne kadar da şimdi şık da olsanız, güzel de olsanız, nedense takmış size.
Takmış değil mi?
Vallahi takmış.
Kaç puan alır bu kıyafet?
Vallahi bence 10 veriyor. Ben daha ne diyeyim? Hayır, o verir 3.
8. 3. Kesin 3 verecek.
Gelir 3 ile 5 arası.
Ya yaşına göre giyin derler, giyinirim beğenmezler. Tuvalet giyerim, niye yaşına göre giyinmedin derler, beğenmezler. Ne yapacağımı şaşırdım artık. Ama siz beğeniyorsanız sorun yok ya.
Ver gerisini.
Kalemler, kağıtlar hazır mı? Kalemleri, kağıtları hazır tutun. Çünkü o güzelliğiyle Nüket Duru birazdan bizlerle olacak. Hem güzel hem sesi güzel. Yılların sanatçısı. Hani derler ya hiç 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 değişmiyor.
Yıllanmış şarap vallaha.
<laughs> Değişmiyor. Sürprizlerimiz olacak ona. Siz de sorularınızı sorun. Bakalım yani cildine ne sürüyor, ne kullanıyor bize de söylesin. Biz de yani. Kız dedikodu mu yapıyorsun orada? Ne? Hani?
Evet, sevdiğime buradan seni çok seviyorum diyorum. Başka kelime yok.
Ya siz evde hanıma bakıp ablama bakıp hemen İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Aydın beyefendiler gelsinler.
Aşkım sizi seviyorum. Seni